Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir genç geliyor. Medineli bir genç. Daha yeni herhalde Müslüman olmuş. Diyor ki sahabe-i kiram da var. Ya Resulallah bana izin ver ben zina yapmak istiyorum diyor. Bakın sahabe-i kiram kızıyor tabii ki. Ama Peygamberimiz onu yanına çağırıyor. Ve iki dizini, 12 dizini böyle otururken iki dizler birbirlerine değiyor. Bu şekilde diyor ki ey filan kes, konuşuyor onunla, mealen mana olarak söylüyorum. Senin diyor annenle zina edilmesine sen razı olur musun? Asla değil mi? Asla. Kabul etmiyor tabii ki. Ama diyor senin gidip de zina edeceğin kişi ne olacak? Birinin annesi olabilir. Peki senin kız kardeşinle zina edilsini ister misin? Böyle bir şey onay verir misin? Tabii ki asla hayır diyor. Ya bak diyor sen gidip şimdi zina edeceğin kişi birinin kız kardeşi olacak. Peygamberimiz empati kuruyor ona. Empati öğretiyor. Ve o gence dua ediyor, elini omzuna koyuyor. Bir rivayette de göğsüne koyuyor. Ve ona dua ediyor. O genç Medine'nin en iffetli gençlerinden biri oluyor. Şimdi size söyleyeyim. Yani insan, herkes böyle düşünse. Ya ben şimdi böyle bir şey düşünse yapsam. Ben istemiyorum benim annem geçmişte böyle bir şey yapmış olsun. Benim babam böyle yapmış olsun. İstemezsin. Fıtrat da bunu istemiyor. Madem böyleydi o zaman ona göre hareket etmek gerekir. Herkes böyle hareket etse o zaman haram sevda diye bir şey ortada kalmaz.